İçinden yeşil akan şehir. Ferhat Su Kanalı, Amasya. Amasya'nın jeolojik yapısına bakıldığında etrafı nehir seviyesinden yaklaşık 400 ila 500 metre yükseklikte tepelerle çanak biçiminde çevrilmiş bir vadi kentidir. Dolayısıyla kalker kayalıkların oluşturduğu bu vadi kente suyu getirmenin kolay olmadığı da bir gerçektir. Şehre 24 kilometre mesafede bulunan ve 2000'li yıllarda saniyede 40-50 debiye sahip 40 göz su kaynağı bugün Ferhat Su Kanalı olarak bilinen kanalın başlangıcı kabul edilmektedir. Kaynak Çekerek Nehri yatağında talvek düşmesi sonucu zeminden yaklaşık 5 metre aşağıda açığa çıkmıştır. Kanalın içinden halen temiz kaynak suyu akmaktadır. Toplam 24 kilometre uzunluğa sahip olan ve mühendislik harikası diyebileceğimiz bazı kısımlarda kayalara oyulmuş, güzergahı boyunca diğer kaynak sularını da alarak bir su şebekesi özelliğine sahip kanal, Antik Amasya kentinin su ihtiyacını karşılamak için eski teknikle inşa edilmiştir. Kanalın ortalama eğiminin %1 ile %0,06 olduğu hesaplanmış ve bu eğimin Yeşilırmak ve kolu olan Çekerek Çayı taban eğimiyle örtüştüğü tespit edilmiştir. Ancak kanalın şehre gelirken Yeşilırmak'a hangi noktadan ve nasıl geçtiğine dair herhangi bir bulgu ve bilgiye rastlanamamıştır. Bir mühendislik harikası olan bu su şebekesinin gün ışığına çıkarılması için kazı çalışmalarının sürdürülmesi gereklidir.
Amasya içinden yeşil su akan şirin bir kent. Ferhat'ın şirine tutulduğu ve tarihin her döneminde büyük insanların yetiştiği övünülesi bir vatan toprağı. Anadolu Su medeniyetinin en belirgin izlerine tanık olduğumuz kültür ve doğa harikası bereketli bir coğrafyadır Amasya. Yeşilırmak, Amasya'nın beline dolanarak akan, bereketli topraklara can veren yaşam kaynağı. Atalarımız su başını yurt tutmuşlar. Suyun olmadığı yerlere de onlarca kilometre öteden, yerin altından, üstünden ve dağların içinden yaşam alanlarına su getirmişler. Gücün ve ihtişamın da göstergesi olan bir su medeniyeti oluşturmuşlar. Suyu kutsamışlar ve su gibi aziz olmuşlar. Sevgide odaklanmanın tam zamanı demişler. Yunus'a bir ekmek ve bir tas su vermişler. Umutlarını, sevdalarını, düşlerini ve aşklarını paylaşmışlar. Su başında doyasıya ağlamışlar ve ağız dolusu gülmüşler. Suya yansıyan ayla yıldızı atlasa işleyip burçlara dikmişler. Amasya küçük Asya olmuş, yurt olmuş, vatan savunmasında kemal olmuş. Su nizamnamesi gibi kurtuluş tamimi yayınlamış. Anadolu'nun kurtuluşunda ilk söz, ilk kalem, ilk ışık ve ilk kale olmuş. Dağların dize, güneşi öpen suyun söze geldiği bu kutsal ve bereketli topraklarda Amasya'dayız. Fırtına tanrısı Teşup'a inat, Amasya Kalesi'nden kenti bir şahin süzülüşüyle kuş bakışı seyretmenin dayanılmaz hafifliğini yaşamaktayız. İris sevdalısı Yeşilırmak'ın dingin akışına eşlik eden su ve musiki sesi şifa kaynağımız oldu. Suyun gözesinden, yitik zaman ışığında sonsuz ve zamansız bir yolculuğa başlamaktayız. Elma yanaklı ve kiraz dudaklı güzeller, civan delikanlılar, emektar analar ve aksakal bilge dervişler bizi bekliyor. Suyun şavkı vurur yüzümüze, çınara, bize, bir de gölgemize.
Amasya tarım kenti. Biraz önce de söylediğimiz gibi suyun önemi büyük. Ama geçmişte ecdadımız suyu çok bilinçli kullanmışlar. Bu içinde ırmağın içerisinde gördüğümüz su dolaplarıyla beraber suyu en az 2-3 metre yükselterek tarım yapmışlar. Suyu ırmaktan almış kullanmışlar.
Yanında bulunduğumuz bu alan Amasya Merkez Doğantepe kasabası sınırlar içerisinde bulunmakta olan bir Hitit Barajı savağı.
Tabii Hititler döneminde Amasya'da birçok iskan yerleri var ama Doğantepe bunlardan <clears throat> belki de en önemlisi. Bu yanında bulunduğumuz Ballıkaya'nın diğer eteğinde yapılan kazılarda önemli bulgu ve verilere ulaşmış bulunmaktayız.
Ballıkaya'nın Hitit Kalesi eteğindeki bu alanın da baraj olabileceği yönünde bazı ipuçları mevcuttur. Yerleşimin yakında olması nedeniyle baraj yapılmış olması doğal görülmektedir. Barajın içme suyu ve sulama suyu barajı olduğu bilinmektedir. Helenistik çağda bu bölgede krallık kurmuş olan Pers kökenli asilzadeler olduğu bilinmektedir. Bu dönemde Zile'de, antik adıyla Zela'da, Turhal'da, yine Amasya sınırları içerisinde Gökçeli Kalesi'nde, belki Kaleköy Kalesi'nde de büyük kayaya oyulmuş su sarnıçları vardır. Özellikle Amasya Kalesi'ndeki sarnıçlar, Anadolu Su Medeniyeti'nin en ilginç izleri olarak ayakta durmaktadır.
Kalkolitik çağdan itibaren, yani Bakırtaş çağından milattan önce 5500 veya 5000'li yıllardan günümüze kadar kesintisiz bir iskan olduğunu belgelemiş bulunmaktayız. Hemen yanında bulunduğumuz bu savak kısmı ise özel olarak buna değinirsek Hititlerin bu alanda baraj inşa ettiğini, bu ana yerli kayaya da savak kısmını yapmış olduğunu, yani daha sağlam olduğu düşünüldüğünden böyle bir alan seçildiğini düşünmekteyiz.
Su kültürü ve mimarisiyle ilgili belki de en güzel örnekler Amasya Harşena Kalesi'ndedir. Bazılarının ana tanrıça Kibele ile ilişkili olduğu söylenmektedir. Artı stratejik noktalar olduğu için bu bahsedilen alanlarda su kültürü ve su mimarisiyle alakalı çok önemli örnek su sarnıçları var. Amasya'nın Şeyh Suyu mevkisinden kaleye doğru gelen bir su kanalı var. Bunun dışında Amasya'da belki de en önemli diyebileceğimiz Ferhat Su Kanalı var. Ferhat'ın ana kaya bloğunu oyarak yapmış olduğu kanalın şu an gözlemlenebilen kısmının yaklaşık 6 kilometreden daha uzun olduğu söyleniyor. Ferhat Su Kanalı, Amasya şehrinin içme suyu ihtiyacını karşılayan, terazi sistemine göre yapılmış, yer yer kaya oyularak, yer yerde toprak altından karız sistemiyle tonoz örtüyle devam eden Anadolu'nun en önemli su kanallarından bir tanesidir.
Amasya'da Osmanlı su mimarisiyle ilgili çeşmeler, ayrıca bu çeşmelere su sağlayan kaynaklar var. Örneğin Çırçır suyu, Kayapaşa suyu gibi Amasya'nın Çakallar mevkiinden gelen su kaynakları var. Yeşilırmak'ın yanı sıra Osmanlı döneminden kalan tarihi camilerin şadırvanları ise su kültürünün en sanatsal, görkemli ve stratejik örnekleridir.
Bu kanalların yaklaşık genişliği 70 santim, yüksekliği ise 1,20 civarında. 24 kilometre uzunluğundaki bu kanalları kazarken acaba eğim hesabını nasıl yapmışlar? Bir mühendislik ve bir matematik harikası denen bu kanallar gerçekten öyle mi diye bir test yapalım istedik. Amasya Belediyesi'nin yangın söndürme aracı ile Ferhat kanallarına su akıttık. Ve gördük ki yaklaşık %1 ile binde 6 arasında akarkot eğim hesabı yapmış bu insanlar. Bu kayaları kazarak ve Amasya'ya su getirmişler.
Elbette Ferhat ile Şirin efsanesinde olduğu gibi bu kanalın kazılması bir kişinin, bir ailenin, bir kurumun ya da bir grup insanın yapabileceği eser değildir. Güçlü bir iradenin ürünüdür. Kolektif kamu iradesinin eseridir bu uygarlık harikası tarihi su yapısı. Ferhat Su Kanalı, Anadolu su medeniyetinin en görkemli ve görsel yapılarından biridir.
Bulunduğumuz bina 1308 yılında İlhanlılar döneminde Sultan Olcayto eşi Yıldız Hatun adına ruh hastalarını su, kuş ve musiki sesiyle tedavi amaçlı yaptırtmış.
Kullanılacak suyun gerek tarımda gerek içmedeki suların bunun kıymetini bilerek, bunun farkında olarak dünyadaki kuraklaşmaya giden dünyadaki suyun kıymetini anlayarak her şeyde daha bilinçli, daha kültürlü kullanmamız gerektiğine inanıyorum. Özellikle şehirlerdeki içme sularında ve temizlikte kullanılacak suların hesaplanarak ve geleceğe de düşünerek su kaynaklarının verimli bir şekilde kullanılması gerekiyor. Özellikle bizim gibi tarım kenti olan Amasya'mızda da sulamada daha bilinçli sulama yapılması gerekiyor. Suyun kıymetini anlamamız gerekiyor. Dünyadaki Bütün aşıkları, bütün sevenleri Amasya'da buluşturmak istiyoruz. Ferhat'ın ve Şirin'in aşkını burada canlandırmak istiyoruz. O suyla bu şehre getirmiş oldukları o temiz aşkı herkesten paylaşmak istiyoruz. Buyursunlar, gelsinler diyoruz.
Dünya Sevgililer Günü'ne özel olarak tarihi Ferhat Su Kanalı'nın Taş Ocağı mevkiindeki bölümünün restore edilerek mistik konsepte bir evlendirme dairesi yapılması planlanmalıdır. Sevdiği Şirin'e kavuşamayan Ferhat efsanesinin yaşatılması gerekmektedir. Nostaljik de olsa Amasya'da tarihi Ferhat Su Kanalı başında belediye başkanı tarafından her yıl Uluslararası Sevgililer Kavuşması Günü olarak kutlanacağının sözü verilmesi bizleri sevindirmektedir.
Yeşilırmak tarihte bilinen adıyla İris, yani coğrafyayı, bölgeyi temizleyen adı altındaki ismiyle Helenistik dönemde İris Irmağı. Bugün gerçekten rengi de yemyeşil akan, özellikle Temmuz ve Aralık ayları arasında gerçekten yemyeşil akan bir ırmağımız. Birçok şehrimizin ortasından ırmaklar geçiyor olabilir. Ancak suyla bu kadar barışık yaşayan, suyla iç içe yaşayan başka kent çok azdır. Çünkü insanlar günlük hayatında kullandıklarını, evlerini, mekanlarını, hatta restoranlarını, günlük sosyal hayatını sürdürdükleri birçok fonksiyon, ibadethaneler gibi, işte kültür evleri gibi birçok yerlerinde suya sıfır, suyla barışık hale yapmışlar.
Özellikle özgün mimarisiyle hala konuklarını ağırlayan Cumbalı ahşap konakları, zamanı unutturan saat kulesini, eski evler ve taş otellerin önünden akan ırmağın içinde dönen su çarkı ile dans eden ördek ve kazların seyirlik görüntüsünü, suyla kent ve su yapısıyla insanın öyküsünü, hatta tüm farklılıklara karşın birlikte yaşama kültürünün ortak paydası olan Anadolu su medeniyetini simgeleyen bu tarihi su yapılarını tanıtmak, korumak ve yarınlara bırakmak için seferber olmamızın tam zamanı.
Gerçekten stratejik olan ve birçok bilimsel yayında belki bir 50 yıllık, 40 yıllık süreç içerisinde suyun hatta Allah esirgesin ama bir savaşa sebep bile olabileceği, bu anlamda stratejik, bu kadar stratejik bir öneme haiz olmasına rağmen hoyratça kullanıyoruz. Maalesef su kaynaklarımızı uygun bir şekilde değerlendirmediğimizi düşünüyorum. İnşallah suyu kaybetmeden suyun değerini anlarız.
On binlerce yıldır çevreyi temizleyen İris'in izinde akan Yeşilırmak kararmadan, Fırtına tanrısı Teşub'un gazabına uğramadan yaşamı pahasına sevgilisi Şirin'e kavuşmak ve halkına su getirmek için dağları delen Anadolu yiğidi Ferhat'a saygı için yaşam kaynağımız ve bedenimizin akaryakıtı olan suya sahip çıkalım. Su gibi aziz olalım. Turhal Kalesi yani Dengiboz Kalesi, su yolu ve sarnıcı başındayız. Yeşilırmak Havzası'nda kurulu şirin ve bereketli bir ilçedir Turhal. İlçe merkezindeki tepede yer alan kaleden günümüze pek az şey kalmıştır. İki burç harabesi ve kapatılmış yeraltı geçitleri dışındaki yapı malzemeleri kale eteğinde kurulan kent için sökülerek taşınmıştır.
Zile'de su çok önemli bir kültür. Geleneksel su kültürümüz bizim çocukluğumuzda başlar. Su o kadar önemlidir ki Zile'de sokaklara, mahallelere, semtlere suyun akışı, yönü isim vermiştir. Mesela su biraz tepeden akar, patır patır akar. O bölgeye Zile'de patırdak mevkii derler. Efendim yerde bir eşme vardır. Eşmeden böngül böngül su kaynar. O bölgeye böngüldek derler. Suyun akış şekline göre Zile'de semtler, sokaklar isim alır.
Zile'de bunun yanı sıra sokak çeşmeleri ve pınarlar var. Hatta 2000 yıllık pınarlar vardır. Zile'de Roma zamanında Eretna döneminden kalan su yapıları ve atalarımızın Orta Asya'dan gelirken getirdikleri karız ya da kerhiz kültürü sistemleri vardır. Anadolu'da ve Zile'de bulunan evlerin altından geçen Anadolu'nun en eski su şebeke sistemidir kerhizler. Burada yeraltı su kanalı sistemine kerhiz denir. Kerhizler nasıl çalışır? Dağlardan yer altına süzülen kar ve yağmur sularının yer altından kanal sistemiyle alınarak yaşam alanlarına getirilmesidir. Hocanın değirmeni denilen bir bölgede bir havuzdan göğüş yanı manda gövdesi diye tabir edilen su iki koldan ayrılır ve evlerin altına döşenen algın adı verilen kanallarla evlerin yel odalarından geçer. Yel odası mutfaktır. Mutfağın ortasında bir kerhiz taşı vardır. Kerhiz taşının içinden akan suyun üstünde bir kalaylı kap vardır. Kapağı açarsın ve o suyu alırsın.
O suyu, keriz suyunu hiç kimse kirletmez.
Çünkü altındaki komşusu kirli su içmek mecburiyetinde kalır. Böyle bir kültürle yetişmiştir. Bu mahalle kültürünün bir parçasıdır. Peki Kerhis suyu nereden gelir? Dereboğazı mevkiinden yaklaşık 7-8 kilometrelik bir alandan oradaki tepelerin suyu süzülerek Hoca'nın değirmene gelir. Hoca'nın değirmende büyük su havuzları vardır. O havuzlardan şehire iki kanalda girer. Yaklaşık 3'er kilometre boyundadır o kanalların boyu ve evlerin altından geçer. Bazen de evin durumuna göre bahçeden de geçtiği olur.
1905 yılında Zile'de Kör Hüseyin diye bir vatandaş çıkmış, bir gecede şehrin en kıymetli yerinde 40 tane dükkanını satmış ve bu suya vakfetmiştir. O yüzden Kerhis suyuna Zile'de Kör Hüseyin suyu derler. Kalede 182 basamaklı sarnıç çok önemli bir su yapısıdır. İçinde 10 metre su var. 4000 yıllık bir sarnıçtır bu. Amasyalı ünlü tarihçi ve coğrafyacı Strabon, Zile Kalesi'nde iki tane dehlizden bahseder. Bir tanesi kalenin etrafı düşmanlarca sarıldığı zaman kalenin boşaltılması için 3 atlının geçebileceği bir dehlizdir. Bir diğeri de su sarnıcıdır. Hemen bütün kalelerde bulunur ve hala işlevini korumaktadır. Kalenin içindeki ağaçlar buradan sulanıyor. Tıpkı Amasya gibi Turhal ve Zile sarnıçları, şadırvanları, sokak çeşmeleri ve sebil havuzlarıyla adeta bir su kentidir. Eğer yolunuz Zile'ye düşerse, sokak başlarında ve meydanlarında bulunan Kör Hüseyin çeşmelerinin hala aktığını, havuz başlarının yaşlıların, çocukların sohbet ve oyun alanı olduğuna tanıklık edersiniz. Özellikle de kadınların deterjan ve sabun kullanmadan doğal yollarla, tokuçlarla imece usulü yün, çamaşır, halı ve kilim yıkama ritüelleri Zile'de de su kullanım bilincinin ve su kültürünün yaşadığının izleridir.
Köyler bile yanık, arabayla, traktörle gelir, halısını, kilimini burada yıkar giderlerdi. Çok büyük sebepleniyorlardı.
Ulukavak semtinden gelen ve Dereboğazı semtinden gelen sular süzülerek Kislik mahallesindeki kevrüzler vardı evlerde eskiden. Bütün evlerde kevrüz vardı.
Amasya'daki Ferhat Su Kanalı ve Hitit Barajı, Turhal Kalesi'ndeki Roma Sarnıcı ve hala akmakta olan Zile Kerhizleri, Anadolu'daki öteki tarihi su yapıları gibi insanlığın ortak kültürel mirası olarak korunmalı ve yaşatılmalıdır.
Kültür ve turizm potansiyeli olarak değerlendirilmelidir. Bu tarihi su yapıları binlerce yıldır Anadolu insanının yaşam kaynağı suyla barışık oluşun ve uygarlık köprüsü su medeniyetiyle ne kadar içselleştiğinin de bir göstergesidir. İnsanoğlu doğarken de, ölürken de suyla arınır. Su gibi aziz olmak için. Anadolu'nun başka coğrafyalarında suyun izini sürmeye devam ediyoruz. Yeniden.
Çirkinlerin kahrı çekilmez güç olur, dert olur, güç olur, dert olur, güç olur. Çirkinlerin kahrı çekilmez güç olur, dert olur, güç olur, dert olur, güç olur. Haydi Efe.